Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle çeyiz alışverişlerimi paylaşacağım, videolar paylaşacağım. Bugün biraz gelen çeyizlerimden paylaşmaya başlayacağım. Yavaş yavaş e, video video tekrar çekeceğim. Devamı gelecek yani. Şöyle Paşa Bahçe'den aldığım bir sunumluk. Hemen açalım. Bu şekilde. Kek kurabiye koymak için çok güzel bir sunumluk. Tavsiye ederim arkadaşlar. Boyutu gayet iyi. Kek kalıbınıza göre veya dilimleyip de koyabilirsiniz. Kurabiye de koyabilirsiniz. Küçük değil yani. Çok büyük de değil. Şimdi bu da çaydanlık. Madame Coco'dan aldım. Kahvaltı takımımı da yine bu tarzda aldığım için ona uygun olsun diye şöyle ister bitki çayı ister normal çay demleyip içerisine koyabilirsiniz. Kapağı da şöyle. Bu da gayet güzel, tavsiye edebileceğim bir ürün. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer ürün dekoratif bir ürün. Bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Şu şekilde. İsterseniz saksı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de dekoratif bir ürün olarak kullanabilirsiniz. Boyutu normal, çok küçük de değil, çok büyük de değil. Yani saksı olarak kullanacaksanız bunun içerisine sukulent, kaktüs falan koyabilirsiniz. O boyutta yani. Bir diğer ürünümüz Karaca'dan şu şekilde blender. Hemen açalım. Şöyle. Smoothie yapmak için aldım bunu arkadaşlar. Smoothie blender, yani normal blender değil bu arada. Şöyle yaptığınız smoothie isterseniz kapağı da var. Kapatıp yanınızda da taşıyabilirsiniz. Yine burada bıçağı da var.
Şu şekilde. Çok güzel. Yani bu dış görünüşü falan çok güzel. Yine buraları gayet güzel. Ee, bu cam değil, mika arkadaşlar, bilginiz olsun alırken. Ama gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Günlük kullanıma uygun. Şöyle. Bir diğer ürünümüz kahve makinesi arkadaşlar. Yine Karaca'dan Hatır kahve makinesi. Sadece Türk kahvesi için bu arada. Bunun farklı modelleri de çıkmış. Ben bunu alalı biraz oldu. Ondan sonrasında sütlü kahve falan yapanı da çıkmış. Ama bu sadece Türk kahvesi makinesi. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bir alışverişim daha var. O da kahve fincanları. Şöyle Karaca'nın yine İznik modeli olan çok güzel. Çok beğendim ben. İyi ki almışım <laughs> dedim yani. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim arkadaşlar. Şu model zaten çok kullanışlı ve hani çok fazla gördüğünüz bir modeldir. Ama gerçekten gördüğümüz kadar var. Çok güzel duruyor. Yine ben bunu altı kişilik aldım. Kutusu da şu şekilde. Saklamanız için, çeyiz alışverişi için alanlara söylüyorum. Saklamanız için gayet uygun. Yine kahve takımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da yine Karaca'dan siyah beyaz bir kahve takımı. Modeli de çok beğenerek aldım. Şöyle göstereyim size de. altı kişilik bu da. Altlıkları beyaz, fincanları siyah olacak şekilde. Çok güzel kullanışlı bir model ya da misafir geldiğinde de kullanabileceğiniz şık bir model bence. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kutusu da yine az önceki kutu gibi şuradan mıknatıslı ve rahatça muhafaza edebileceğiniz gibi arkadaşlar. Çeyiz için alıyorsanız hiç korkmayın. Bu şekilde saklarsınız.
Şimdi alışverişime yine siyah beyaz bir modelle ama baharatlık takımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Baharatlık takımı da yine Karaca'dan. Ay çok kötü ses çıktı. Şu şekilde üç tanesi büyük. Şuraları çok güzel vantuzlu arkadaşlar. Çok sıkı. Hiç bundan dolayı sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. dört tanesi de şöyle küçük. yedi parça. Bakın ne kadar sıkı görüyorsunuz. Şöyle. Gayet güzel, günlük kullanım için uygun. Bunlara baharatlarınızı koyabilirsiniz. Bunu çayınızı, şekerinizi koyabilirsiniz. Ben gayet beğendim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kutusu da böyle yine saklayabileceğiniz. Mudo kutusuyla devam ediyoruz. Mudo'dan şöyle bir sunumluk aldım arkadaşlar. Şu buradan şu şekilde takılıyor. Şöyle tek katlı, yuvarlak. Çok büyük değil. Küçük. Yani yine içerisine şekerlemeler koyacağınız, çikolata koyabileceğiniz şekilde bir model. Ama gayet güzel. Siyah ve gold. Ben çok beğendim rengini. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yine Mudo alışverişiyle devam ediyoruz. Mudo'dan şöyle iki tane Amerikan servisi aldım. Şu şekilde arkası hasırdan yapılmış arkadaşlar. Böyle rengi de pudra pembe ile kahve tonlarında. O şekilde bir renk. Bunlar da çok güzel. Yine günlük kullanım için isterseniz eğer tabii konseptinize uygunsa masanıza da koyabilirsiniz. Kullanışlı duruyorlar. Karaca'dan aldığım çay setiyle devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da çok beğenerek aldım. Şöyle altı kişilik bu arada. Ben iki set aldım. on iki kişilik olması için. Şu şekilde. Gayet güzel, günlük misafirlik kullanıma uygun bence. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir diğer siparişim de yine Karaca'dan aldığım Emsan Kettle'dı. Bu da çok güzel ışıklı bir kettle arkadaşlar. İçerisinde su varken belki resimde de görünüyordur, bir bakayım.
Ha, şurada yok, görünmüyor. Mavi bir ışık yanıyor ama şuralarında ledleri var. Şimdi göstereceğim. Şöyle. Şu ledlerde mavi ışık yanıyor çalışırken. Yine bu da çok güzel. Şöyle. Kullanışlı bir ürün, tavsiye ederim. Sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Çeyiz alışverişlerim devam ediyor. Onlara da bakarım. Yine Mudo siparişim bitmemiş. Şöyle kutuda bardak almıştım. Onları da hemen size göstereyim. Şu şekilde Mudo'nun, ben bunların yeşilini de aldım ama daha gelmediler. Yine kadehini de aldım. Onlar geldiğinde de sizinle paylaşırım. Şu şekilde altı kişilik aldım arkadaşlar. Bir de farklı bir model daha vardı. Ona bakıyorum ama daha gelmemiş sanırım. Burada altı tanesi var çünkü. Evet, arf bardak aldım bir de ama onlar daha gelmemiş arkadaşlar. Sadece bu altısı gelmiş. Onları da yine geldiğinde videonun devamını eklerim. Çok güzel. Yani günlük kullanıma da uygun. Ben bunları indirimden almıştım. Hatta on sekiz T L'ye gelmiş tanesi. Çok uygun almıştım. Yani düştüğünü gördüğüm en düşük fiyattı diyebilirim arkadaşlar. Günlük kullanıma da uygun. Yine bunların da kadehleri var. Onlarla tamamlarsanız. Şimdi de sizlere English Home'dan aldığım birkaç parça şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunları da çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Bardak arkadaşlar bunlar. İki boy. Biri meşrubat, biri su bardağı. Şöyle set olsun diye aldım. İkisi de aynı model. Dörtlü bunlar arkadaşlar. Günlük kullanım için aldım ben. Şöyle. Çok şık duruyorlar. Özellikle şu alt kısımları gerçekten çok kaliteli gösteriyor ürünü. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle iki boy dörtlü. İsterseniz siz sekize de tamamlayabilirsiniz ikişer tane alıp. English Home'un şöyle modelini de göstereyim sizlere almak isterseniz diye.
Bir diğer ürünüm Trendyol'dan arkadaşlar. Trendyol'dan aldığım indirimden havluları göstereceğim size. Günlük kullanım için el yüz havlusu. Şöyle dörtlü aldım. Çok uygun bir fiyata gelmişti bu Anneler Günü indiriminden aldım arkadaşlar. Şu şekilde bir deseni var ve çok güzel kumaşı. Yine aynı şekilde bir avlu alışverişimde Chakra'dan oldu. Onu da hemen sizinle paylaşacağım. Onlar da geldi. Anneler Günü indirimi vardı Chakra'da. Ben Chakra'nın oda parfümünü ve sabunlarını çok beğeniyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Kullandığım ürünleri de isterseniz size paylaşabilirim. İsimlerine memnun olduklarımı. Şöyle açalım. Bunu daha açmadım, sizlerle açacağım. Ama zaten güzel olduğundan şüphem yok. Ben şuradan açılmış biraz. Yani bakın arkadaşlar, daha yani gelen kutusundan bile, bile ürün belli oluyor. Şöyle sabun aldım ben. Şu iki modeline. Çok güzel kokuyorlar şu an. Ve havlu aldım. Dediğim gibi el yüz havlusu iki tane aldım. Şöyle onları da açayım hemen size. Çok güzel duruyorlar. Bakın arkadaşlar ne kadar kaliteli duruyor. Yani böyle dokusu kadife gibi çok güzel. Gerçekten misafirlik kullanabileceğiniz el yüz havluları. Bu da şu şekilde çiçekli. Şöyle şey var şurasında, kalitesi aynı. Hatta şimdi ben size bir gelen ürünü hemen bunu kombinleyeyim. Trendyol'dan şöyle bir bu sabunları da açayım ilk önce. Onların da içini göstereyim size. Dörtlü oluyor bunlar. Yine siteden bakabilirsiniz. Chakra'nın kendi sitesi de var. Trendyol'da da var Chakra ürünleri. Şöyle. Bunu isterseniz kullanmak istemiyorsanız bile şöyle bir yere koyun arkadaşlar. Odayı müthiş kokutuyor. Çok güzel bir ürün. Şöyle görebiliyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar şu sunumluğu size göstermek istiyorum. Trendyol'dan aldım. Çok güzel, dayanamadım, açtım sizden önce ama şuralarını daha açmadım. Şöyle bir kartı da var. Teşekkürler yazıyor. Çok güzel bir not yazmışlar. Şöyle bunları böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu eğer siz hani, e, mutfağınızda kullanmak istiyorsanız kendi tabaklarınıza göre de yine koyabilirsiniz. Bu ürünü kullanmak zorunda değilsiniz. Ama ben bunu, e, şu an için banyoda kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve az önceki ürünle demiştim ya size kombin yapacağım diye. Mesela şöyle havluları katlayıp üzerine koyarak çok güzel, tabii etiketlerini çıkartıp. Yani beyaz havlu oldu ama bence bu renk olmadı. Bir de el havlusu olsa daha güzel olurdu bence. Siyah beyaz da olabilir. Yine bu sabunları da çıkarıp da koyabilirsiniz. Böyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık duruyor zaten. Buna bayıldım yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle kalkıp size göstereyim. Daha detaylı. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten müthiş. Şöyle bir pike takımı aldım Madame Coco'dan. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Yavaş yavaş alışverişimin de sonuna geliyoruz. Tabii ki de devamları gelecek. Şöyle çift kişilik. Şurada da göründüğü gibi pike. Çok güzel kumaş arkadaşlar. Günlük kullanım için bence çok uygun. Renkleri falan da çok güzel. Tam bir yazlık düşünebilirsiniz. Ama gayet güzel yani. İndirimdeyken almıştım yine bunu da. Trendyol'dan yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Yani çok iyi. Madame Coco'nun ürünlerini de zaten ben çok beğeniyorum bu şekilde oldukları için. Kaliteliler. Karaca'dan aldığım iki tane tavayı göstereceğim şimdi size. Biri wok tava. Hemen açıyorum. Açılmıyor. Aç.
Şu şekilde arkadaşlar. Granit. Gri renk aldım. Yani siyah gri olarak geçiyor. Tam gri değil. İçerisindeki taneler gri. Tava siyah. Gayet güzel bence. Kullanışlı bir ürün. Bunu da indirimdeyken almıştım. Diğeri de giril tava olarak geçiyor arkadaşlar. Bu arada boyutu gayet büyük. Kaç santimmiş zaten? yirmi sekiz santimmiş. Gayet kullanışlı bir ürün olur bence. Boyut açısından da. Bu da şöyle dediğim gibi giril ızgara tava yani. Bunun da boyutu yirmi sekiz santim. Bu da siyah gri. Gayet güzel arkadaşlar. Bu da granit. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz yani tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü e, alışverişimin sonuna geldik. Çeyiz alışverişlerim devam ettiği sürece sizlerle de paylaşacağım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa sizin de tavsiyeleriniz yorumlarda buluşuruz o zaman. Görüşmek üzere.